Başka bir şeye harcamam lazım.
Tamam, ben veririm.
O zaman tamam.
Ne oldu?
Come, come.
Ortak kullanamıyoruz bu botu.
I flash, I flash.
Ben
Just wait in smoke. Flash smoke.
Go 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 go.
Close, close.
No time for wait.
Ay oğlum havada vurdu. Sorry man.
What the fuck?
Low HP.
Silahım yok, yok, mermim yok.
Low HP one more.
Havada vurdum adamı oğlum.
Bekle Beko, tam orada şey var. Bir tane AP var. Çal kaç.
Ya
Onu mu?
Main de o orospu çocuğu da büyük ihtimal.
Oğlum bu adam Berkay Berkay.
Hay! Bombayı bulamıyor. Bombayı
Oğlum çöz, tamam mı?
Ona emin değiliz. O yüzden onu bekliyorum.
Var kanka.
Lavuk çığlık attı ama.
Oğlum korktum korktum amına koyayım. Gelsene yazacak. Bir daha gelecekler sonuçta mantığa var. Allah Allah.
Ya bil.
What? What the fuck?
Salak.